Türkiye'nin başına gelen kötülüklerin çok azını biliyorum. Bunların çoğunu bu kötülükleri yapanlar biliyor. İnsanlar diyorlar ki, çözüm süreci, çözüm süreci diyorsunuz. Güzel. Bu çözüldüğü zaman ne olacak? Onu bir söyleyin. Bunu söylemiyorlar. Yani kötü niyetli, alçak, deni, sefil, vatan haini insanlar bir süreç başlatmışlar ve bu sürece karşı çıkan insan alay konusu oluyor. Sen bana bu sürecin sonunda Kürdistan'ın muhtar mı olacağı, Kürdistan'ın bağımsız mı olacağı, Kürtlerin hangi imtiyazlara kavuşacağı konusunda bir bilgi ver. De ki biz böyle bir süreç başlattık. Biz de buna taraftar olup olmadığımızı söyleyelim. Yani bunu söyleyin bize. Deyin ki Kürtlerin bir devleti yok, onlara bir devlet vereceğiz. Bunu söylemiyorsunuz. Bunu söylemiyorsunuz, bir çözüm süreci diyorsunuz. Ama siz söyleyin. Buna evet veya hayır deyip demeyeceğimizi de biz söyleriz. Yani siz çözüm sürecinin sonunda neyin çözüleceğini söyleyin.